Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde Prostat Kanseri Farkındalık Günü kapsamında stand açıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Taylan Oksay ve Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı Öğretim Görevlisi Doçent Doktor Sefa Alperen Öztürk açılan stand hakkındaki detayları bizimle paylaştı.
Stantın amacı bizim 50 yaş üstü erkeklerin prostat farkındalığını arttırmak. Çünkü prostat kanseri daha önce de söylediğimiz gibi sinsi gidebilen bir hastalık. Bu sinsi hastalığı bir an önce erken yakalayıp hastalarımızı bundan kurtarıp tedavi etme şansları olduğunu anlatmak.
Prostat kanseri aslında yavaş belirtiler gösteren bir hastalıktır. İyi huylu prostat büyümesiyle oldukça benzer belirtileri vardır. O yüzden düzenli olarak erkek hastalarımızın 50 yaşından sonra senede bir kez prostat kanseri açısından kontrol olmaları gerekmektedir. Erken dönemde yakalandığı zaman tedavisi oldukça yüz güldürücü olan bir kanserdir. Ancak ileri safhalarda, yani vücuda yayılım olduktan sonra tedavisi daha çok kemoterapi ve radyoterapi şeklinde yapılmaktadır. Bu hafta özellikle erkek hastalarımızdan poliklinikte bize kontrole gelmelerini önermekteyiz.
Açılan stand 50 yaş üstü erkek hastalarda muayene olma konusunda farkındalık oluşturdu.